Korkan Oyuncu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bir tuhaf oyun oynuyoruz ve oyunun ismi Zeka Yaşın Kaç. Testi çöz, zeka yaşını bul. Benim yaşım on üç. Her soru için kırk beş saniyem var. Ya girme. Hazır mısın? Evet. Aşağıdaki filelerden hangisi ne yazıyor? Filelerden hangisi diğerlerinden farklıdır? Koşmak, sevmek, düşünmek, hayal etmek. Koşmak. İleri. Saat yirmi dört sıfır sıfır olduğunda akreple yelkovan arasında açı kaç derecedir? Ben nereden bileyim? Yoksa ne bileyim? Yanlış cevap. yedi kişilik bir grupta herkes el sıkışırsa toplamda kaç kere el sıkışmış olur? yedi kişilik bir grupta herkes el sıkışırsa. Hmm, kırk iki. Ahmet'in oğlu benim oğlumdur, babasıdır diye adım adım Ahmet'in ne? Ahmet'in oğlu annesi. Ne? Ha, oğlu. İki, hangi sayı bu seriye ait değildir? Galip üç. Hangi harf diğerlerinden farklıdır? S. Ne? İşaretli yere hangi sayı gelmelidir? yüz kırk dört, yüz yirmi bir, altmış dört, yirmi beş. Ben Ankara'yı gezdim, sevdim ve terk ettim cümlesinde kaç tane eylem vardır? Anlamadım. Eylem nedir ki? Su. İki. Ya! Salih'in babasının beş çocuğu var. Birincisinin adı Çaça. İkincisininki Çeçe. Üçüncüsü Çüçü. Dördüncüsü Çiçi. Beşincisinin adı nedir? O da Çoço. Ahmet markette on beş şişe su almak istiyor. Tek seferde en fazla üç şişe su taşıyabilen Ahmet'in on üç şişe suyu eve götüre, getirebilmesi için en az kaç kere markete gitmesi? Dur bir. dört, beş. Ya bu doktorunuz size üç hap verir ve bunları yarım saat, yarımşar saat arayla almanız tavsiye ederse ilaçların tamamı bitirmeniz ne kadar sürer? Yarım saat, üç hap verir.
Bir buçuk saat. Bu ne biçim oyun? Uzun süre yaşanan mekanların unutulması kolay olmaz. Aşağıdaki atasözü hangisi? Oo, bunu hiç bilmem. Ne yedik ne oldu? Diyelim o da yanlış çıktı. Kaçıncı? Parmaktan el e ise yapraktan. Bu önüme göredir. Seçenek hangisi en uygun? Parmaktan ele ise yapraktan dala. Doğru. Arkadaşlar bir de oyunun linkini alt aşağıda bulabilirsiniz. iki yüz yirmi beşte birini, ikide birini, dört. Oha, ben bunu asla hesaplayamam. on diyeyim. Ayşe on altı yaşında bir kızdır ve erkek kardeşinden dört kat daha yaşlıdır. Kardeşinden iki kat daha yaşlı olduğunda kaç yaşında olacaktır? İki, anlamadım ki. Kardeşi anlamadım. O yüzden yirmi sekiz diyorum. Tabi basabilirsem ben tam. Evet, yanlış. Armuttan tumra oluyor ise kırk altı bin iki yüz elli bir ne olur? bir, beş, bir, beş, iki, altı, bence o. Doğru. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre farklıdır? Kertenkele, yılan, timsah, at. At. Evet. Çünkü her onlar sürüklenerek gidiyor ve küçük at. Uzun ayaklarıyla şişman ayı. Seriyi hangi sayı devam ettirmelidir? bir, bir, iki, üç, beş, sekiz, on üç, yirmi altı. Şaka şaka yirmi bir. Dın dın dın. Sonuç zeka yaşın altı. Doğru sayısı beş. Cevapsız soru sayısı sıfır. Zaman bonusu beş bin iki yüz, toplam dokuz yüz altmış sekiz. altı yaşındayım. altı yaşındayım ama o öyle bir soru soruyorsunuz ki bıçak uçuğa. Doğru mu soru sorun? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın ve aşağıda linkini bulabilirsiniz.